Kardeşlerim, normalde ortam video çekmeye çok müsait değil ama biraz önce bir haber aldım, onu paylaşmak istiyorum. Bakın 2 yıl önce henüz 23 yaşında bir gençle tanışmıştım. Böyle gözleri dünya gamından azade, kalbi secdeyle yoğrulmuş bir delikanlıydı. Sohbet sırasında bana dedi ki hocam ben her gün evvabin ve duha namazlarımı kılıyorum. Acaba başka hangi nafile namazları kılmam lazım? Ben de ona demiştim ki kardeşim kaza namazım varsa önce kaza namazlarını bitir. O da bana dedi ki hamdolsun hocam hiç kaza namaz borcum yok. 10 yaşından beri ben namaz kılıyorum. Annem ve babam beni namaza öyle sevdirerek alıştırdılar ki namazsızlığı bir gün düşünemiyorum. Kaza namazım olsa Allah'ın huzuruna ne yüzle çıkacağım? Rabbim bana her gün sayısız nimet verirken ben ona secde etmezsem nasıl hesap veririm demişti. İşte o genç kardeşlerim, işte o mübarek kardeşim bugün 25 yaşında kalp krizinden vefat etti. Mekanı cennet olsun. Kardeşlerim, bakın ölüm vakti geldiğinde ne bir saniye geri alınıyor ne de ileri gidiyor. Bu kardeşim 25 yaşındaydı ve kalp krizinden vefat etti. Ne buyuruyor Rabbimiz? Ali İmran suresi 185. ayette her nefis ölümü tadacaktır. İşte o genç de ölümü tattı. Ama Allah'a alnı secdede bir kul olarak gitti. Ömrünü secdelerle süslemiş, dualarla bezemiş olarak gitti. Şimdi soralım kendimize. Eğer o kardeşimizin namazı olmasaydı yine bugün ölecekti. Peki Allah'a neyle dönecekti? Secdesiz bir kalple, huşusuz bir ömürle nasıl hesap verecekti? Namazsız bir hayatın hesabını nasıl verecekti kardeşlerim? Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kul kıyamet günü ilk önce namazdan hesabı çekilir. Eğer namazı düzgünse diğer amelleri de düzgün olur. Eğer namazı bozuksa diğer amelleri de bozuk olur. İşte namaz bu kadar değerliyken o kardeşimizin namazı olmasaydı nasıl hesap verecekti? Kardeşlerim, namazsız bir hayat güneşsiz bir dünya gibidir. İnsan karanlıkta kalır. Bir insan düşünün, bütün ömrü boyunca hediyeler almış, nimetlere boğulmuş ama o nimetlerin sahibine tek bir teşekkür bile etmemiş. Böyle bir insan nankörler defterine kaydolmaz mı? İşte Allah da bizi menşeimiz olan bir katre sudan yaratmış, mucizane yapmış, gözümüzü açmış, kulağımızı takmış, kafamıza böyle bir dima, sinemize böyle bir kalp, ağzımıza böyle bir dil koymuş. Denizler mürekkep, ağaçlar kalem olsa yazsak bitiremeyeceğimiz sınırsız ve sayısız nimetler vermiş. İşte namaz bu nimetlere karşı kulluk borcunu ödemenin adıdır. Namaz Allah'ın verdiği nimetlere karşı şükür ve teşekkürdür. Peki bu kadar verilen nimetlere karşı şükretmeyen, onun şuurunda olmayan bir insan nasıl hesap verecek?
Bakın kardeşlerim, namaz o kadar kıymetli bir ibadettir ki Bediüzzaman Hazretleri diyor ki şu kainattan makasıd-ı âlâ tezahür rububiyete karşı ubudiyet-i külliye-i insaniyedir. Yani insanın yaratılış maksadı ve gayesi kulluktur. Kulluğun özeti ise namaz ve ibadettir. Bakın, ömür misafirliktir. Ölüm her gün yanı başımızda dolaşır ve bir gün ansızın gelip kapıyı çalar. Soralım kendimize. Onun için hazırlığımız var mı? Eğer namazımız yoksa, namazlarımız kazaya kalmışsa, şükreden bir kul değilsek nasıl hesap vereceğiz? Secdesiz bir alınla Allah'ın huzuruna nasıl çıkacağız? Gelin kardeşlerim, alnımızda secde izi olsun, kalbimizde huzur olsun, dilimizde tesbih olsun. Bakın, dünyada ev yıkılırsa tamir olur. Ama dinin direği namazdır. O namaz direği yıkılırsa insan onun altında kalır ve onun altından kalkamaz. Bakın Rabbimiz Taha suresi 14. ayette ne buyuruyor? Şüphesiz ben Allah'ım, benden başka ilah yoktur. O halde bana kulluk edin ve beni anmak için namaz kılın. Kim emrediyor? Zerreden şemse, ezelden ebede, zerrattan seyyarata, dün bugün, ezel ebed, dünya ahiret, her şey kabzayı tasarrufunda olan Allah emrediyor. O emirden bir Müslüman kaçamaz. Bakın kardeşlerim, namaz ruhun huzurudur, kalbin selametidir, aklın sükunetidir. Bediüzzaman Hazretleri ne diyor? Namazda ruhun, kalbin, aklın büyük bir rahatı vardır. Hem cisme de o kadar ağır bir iş değildir. Namaz cesede pek hafif gelen, maddi ağırlığı olmayan ama manen dünyadan daha değerli, daha kıymetli olan, içinde aklın ve kalbin büyük bir rahatı bulunan ve ezelebet sultanı olan Allah'ın emrettiği çok kıymettar bir ibadettir ve insanın yaratılış gayesidir. Düşünün kardeşlerim, 24 saatlik bir ömrümüz var her gün. O 24 saatlik ömrümüzün yalnızca bir saatinde Rabbimiz namaz istiyor. Diyor ki Bediüzzaman Hazretleri kardeşlerim bize şu hakikati hatırlatıp hiç olmazsa bir saati 5 vakit namaza ve baki ve sonsuz uhrevi hayata sarf edin ki dünyada paşa, ahirette geda yani dilenci olmayın. Kardeşlerim, ne olur kendinize şu soruyu sorun. Namazım yoksa Allah'ın huzuruna ne götüreceğim? Alnım secdeye değmemişse kalbim nasıl şifa bulacak? Namazsız geçen günler içimizdeki hangi boşluğu doldurmuş bugüne kadar ve o günlerin hesabı nasıl verilir? Unutmayın kardeşlerim, bir müminin namazı onun miracıdır. İnsan o miraçla yükselir, o miraçla Allah'ın rızasını tahsil eder, o miraçla huzur kazanır, o miraçla kulluk vazifesini yerine getirir. İşte namaz bu kadar değerli, bu kadar kıymetli bir ibadettir.
Kardeşlerim, o genç kardeşimiz gitti ama arkasından secdeyle yazılmış bir hayat bıraktı. O genç kardeşimiz gitti ve bize namazın ne kadar büyük bir hazine olduğunu hatırlatarak gitti. O kardeşimiz gitti ve bize şunu söyledi lisanı haliyle: siz bu dünya için yaratılmadınız, Allah'ın huzuruna çıkacaksınız ve hesap vereceksiniz. Ne buyuruyor Rabbimiz Müminun Suresi 15. ayette? Sizi boş yere yarattığımızı ve bize döndürülmeyeceğinizi mi sandınız? Kardeşlerim, biz boş yere yaratılmadık. Aldığımız her nefesten hesaba çekileceğiz ve eğer namaz kılmamışsak o hayatın hesabını hiçbir zaman veremeyeceğiz. Bu yüzden namazını kıl, bugün başla. Çünkü bir gün o son ezan okunacak senin için ama o son ezan okunduğunda sen secdeye gidemeyeceksin. Çünkü senin için son ezan okunmuş olacak. İşte o gün gelmeden gel bugün secdeye git. O gün gelmeden Allah'ım asiyim, acizim, gafilim, cahilim, alilim, zelilim, musiyim, musinim, seyidinden kaçmış bir köleyim ama dergahına geldim, avdet ediyorum, af diliyorum, senden istiyorum, beni bağışla diyerek bugün tövbe et, istiğfar et ve bugün namaz kılmaya başla. Unutma, kabirde, mahşerde, haşirde, sıratta bugün sizin kulağınıza namazı terk et diyen şeytan olmayacak. O sizi yalnız bırakacak. Sen benden uzaksın, ben senden uzağım diyecek. İşte o dehşet günü gelmeden bugün bunu anla ve namazını kılmak için kendini secdeye at. Eğer zor geliyorsa da şöyle yap. Bak, 21 gün boyunca namazların sadece farzını kıl. Sadece farzını kıl. Namaz kılmaya alışacaksın 21 günün sonunda. Ondan sonra da sünnetleri kılmaya başlayabilirsin. Daha sonrasında da kardeşlerim mutlaka kaza namazlarınızı da kılın. Onları da tamamlamaya çalışın. Bakın, bir vakit namazın bile hesabını vermek çok zordur. Rabbim hepimize namazla geçen bir hayat nasip eylesin kardeşlerim. Gelin şu duayı da hep beraber amin diyelim ve bu sohbetimizi de öyle bitirelim. Allah'ım bize namazı sevdir, bize namazda huzur ver, namazı gözümüzün nuru eyle, kabrimizi onunla nurlandır, mahşerde bizi onunla gölgelendir, sıratta bizi onunla yürüt ve bizi cennette namazı seven kullarınla beraber haşreyle. Ne buyuruyor Rabbimiz ayet-i kerimede? Daha doğrusu Rabbimiz ayet-i kerimede bize bir dua öğretiyor. Gelin onu da yapalım. Rabbim beni ve soyumdan gelecekleri namazı devamlı kılanlardan eyle. Rabbimiz duamızı kabul buyur. İbrahim suresi 40. ayette geçiyor bu dua. Bu duayı da sık sık yapalım. Ve son olarak o genç kardeşimize de bir Fatiha okuyalım. Onun mekanı cennet olsun. Rabbim onun yaptığı secdeleri kabul eylesin. Onu cennette Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eylesin. Hepimizi de gafletten uyandırsın. Hepimize namaz borcu olmadan kabre girmeyi nasip etsin. Sizden ricam, bu konu çok önemli olduğu için bu videoyu eşinizle, evladınızla, komşunuzla, çevrenizle namaz kılsın kılmasın herkesle paylaşın. Namazı hatırlatın, namazı tebliğ edin. Vakit ayırıp dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun kardeşlerim.